Arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşımla vs atacağız. Üçlü çekilişle. Başlat. Dostluk savaşı. Bu ne oğlum? Savaşın başlamasına 1 dakika 6 saniye var lan. He, böyle mi seçiyorum? He, tamam, dur ben seçeceğim.
Şak şak.
Bok gibi şeyler seçeceğim kesin arkadaşlar. Çünkü karakterleri daha bilmiyorum. Evet arkadaşlar, kesinlikle bilmiyorum. Ben kazanacağım. O ne lan? Arkadaşlar kesinlikle yenildim ya. Tamam. Kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar ama çok yorulduk. Yani zormuş ya. Bizim kitle o kadar büyük müydü lan? Hatırlamıyorum bizim kitlenin büyük olduğunu. 522. 1000 yapmayı deneyeceğim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Böyleki videolar daha hızlı gelebilir.
Goblinler de olsun.
Kanka
Ya yenileceğiz galiba arkadaşlar ya.
Bir tane bitiyor. Ya ne biliyorsun ne?
Çok zorladı arkadaşlar bu tur bizi ya. Gibi zorlamadı mı?
Nasıl uçarak birinci seçtim.
Şimdi mega çekiliş oynuyoruz. Dit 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 dit. Geliyorum dostluk savaşı yazıyor ya.
Gel gel.
Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Altın şövalye. Arkadaşlar galiba yeneceğiz. Keşke iksirler seçseydim. Keşke iksir seçseydim ya. Kesin yenileceğiz arkadaşlar.
Dalga geçme lan. Oynamayı bilmiyorum doğru düzgün.
Vallahi yenileceğiz. Evet arkadaşlar.
Legendary sonsuz iksir dost.
Şimdi
Legendary sonsuz iksir dostluk savaşı oynayacağız. Hadi başla.
kesin kazanamayacak ya. Sen öyle san ya. Allah Allah.
Bakalım kazanamayacağım mı, kazanabileceğim mi?
Sana söyledim mi oyunun bir süre bekliyor.
Evet, kesin kazanamayacağım. Göreceksin sen.
Böyle görüntü falan kaybediyorsun.
Kazanamayacak mıyım?
Ortalayamazsın çünkü.
Yağdır yağdır gibi. <laughs> Allah ne verdiyse. Mekanımız cennet olsun. Biz bir hasar veremedik ya. Doğru söylüyormuş arkadaşlar. Bir şey beceremiyoruz.
İkinci videoyu çekelim değil mi Fatih?
Kaybedeceksek abone olup like atın. Zaten kaybettik.
İkinci videoyu da çekelim mi Fatih?
<laughs> Kaybetti.
Fatih. İkinci videoyu da çekelim mi?
<laughs> Çekelim.
Tamam.
Abone olup like atın. İkinci videoyu da çekelim. Böylece daha hızlı videolar gelebilir.
Sessiz olun biraz.